Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyonunu %3 olarak açıkladı. ENAG ve DİSK-AR gibi araştırma kuruluşları enflasyonun daha yüksek olduğunu ifade ediyor. Vatandaş da aynı görüşte. Çarşı pazarda yangın devam ederken enflasyonun %3 olarak açıklanmasına vatandaşlar tepki gösterdi. Herkes kendi kesesine, kendi hanesine göre enflasyon hesabı yapıyor. Yaşadıkları enflasyon %3'ten çok daha yüksek.
Etkiliyor gerçekten ama bundan sonra da yani nasıl söyleyeyim, düzeleceğini pek sanmıyorum. İnsanlar şu an geçim sıkıntısı yaşıyor. Yani bunun düzeleceği %50 ben garanti vermiyorum. %50 %50 ama insanlar tabii ki şu an hep zor durumda. Ben şunu demek istiyorum yani. Parti olarak değil, mesela söyleyeyim. Yani hepsi birbiri üstüne yani ben yiyeyim sen altta kal gibisinden bunlar çok var. Şimdi bu sadece CHP'de yok. Bu AK Parti'de var yani bunların hepsi. Hiç ben ayırt etmiyorum. Bunu zaten büyük başkan yani ben Tayyip Baba'yı diyeyim hatta ben ona oy veren bir insanım. Bunları kendisi çözse hepsini mesela hani böyle ne bileyim dese ki tamam bu da yedi ben de bunu alayım bu da yanlış var. Hepsini yapsa var ya 10 numara olacak ama yapmıyor.
Ya kardeşim her şeye %50 zam yapıyorlar. %100 de. Onlar %38 falan değil mi? Ya bir doğru hayatlarında bir doğru dürüst bir şey yapsalar ya. Yazık günahtır bu insanlara ya. Ya merhametli insanı sana soruyorum bak. Ben söyleyeyim bak bu parti 2008 yılındaki kanunu değiştirmeseydi şu anda emeklinin maaşı kaç liraydı? 36 milyon TL'ydi. Onun yarısı bile yok ya.
Daha da düşecek. Güveniyoruz hükümetimize.
TÜİK'e göre düşmüş olabilir ama yani bana göre enflasyonun şu an yüksek olduğu bir dönem. Ve madem enflasyon oranı düşmüş, neden bu yüksek maliyetli olan gıdadır, yiyecektir, içecektir, bunlar neden düşmüyor? Yani her şey yakıta endekslenmiş, dolara, euroya endekslenmiş. Onlar yerinde sayıyor ama durmayan maliyetler habire yukarı çıkıyor. Yani biz buna anlam veremiyoruz yani toplum olarak. Yani biz bunun altından nasıl kalkacağız hükümet olarak? Yani yetkilileri umarım sesimizi duyar yani. Yani biz sadece bunu istiyoruz.
Düşmüş de bize niye düşmüyor enflasyon? Her yere düşüyor.
Enflasyon düşerse bak simit.
Ha, ha, aha enflasyon.
İşte enflasyonun sonucu.
Evet, evet. Enflasyon düşüyor da.
Baştakiler manda yoğurdu yerken halk işte yediği bu. Bizim etimiz, köftemiz, her şeyimiz bu artık. Bunu da alacak her insanın parası yok. Maalesef bu duruma düşürüldük. Düşürenlere yazıklar olsun.
Ama kabahat bizlerde halk olarak. Ki bunu başımıza biz getirdik. Maalesef yollamasını bilemiyoruz. Aklı selim insanlara sesleniyorum. Artık gereğini yapın.
Olabilir ama şu andaki milletin alım gücü yok yani. Şu anda biraz ekmek zor alınıyor şu anda.
Gerçek değil yani. Bu enflasyon çok düşük gösteriliyor. Piyasaya, daha doğrusu bir markete gir, enflasyon orada.
Yani size göre kaçtır mesela?
Yani şu anda nereden bakarsan bakın 60 ile 70 arasında oynar. Enflasyon bu civarda. Yani marketler onu gösteriyor.
TÜİK her zamanki TÜİK. İktidarın aracı. Emir eri. Ne derse o.
Gerçek. Ya kimse inanmıyor ki buna. Enflasyon oranlarına kimse inanmıyor. TÜİK'e de inanmıyor, öbürüne de inanmıyor, inanmıyor, inanmıyor. Ya bir gerçeklik var. Gerçeklik işte çarşı pazar. Doğrusu bu. Ama bugün dolmuşlara 2 gün önce. Siz aslında bunları konuşun. Enflasyon asıl bu. Oradaki TÜİK'in açıkladığı, hükümetin açıkladığı değil. Veya muhalefetin popoladığı değil. Ha işte niye konuşmuyorsunuz bunu abi? Şimdi enflasyon konuşuyor. Asıl konuşacak olduğun konuyu konuşmuyorsun. Dar gelirli diye mikrofon tutuyorsun. Acaba dar gelirli ne diyor? Ne diyormuş dar gelirli? %30. Hemen hemen %30 dolmuşa zam. E sen ne yapıyorsun? Vatandaşı adım attırmaya kısıtlıyorsun. Onu konuşmuyorsun. TÜİK'in o dedikleri hiç kimsenin inandırıcı olmayan şeyi gündem yapıyor. İşte enflasyon asıl sıkıntı bu. Onu zaten hepimiz inanmıyoruz. Hiç kimse inanmıyor. Sen ne inanıyorsun bu diyor?
Yok canım.
Niye inanmıyorsun?
Enflasyon %200 bence.
%200 mü?
Tabii. Hayat pahalı.
Ya tamam biz de öyle diyoruz işte, hayat pahalıysa o zaman alta bakacaksınız abi, üstte değil. Üstte ne işiniz var? Adamın zaten tuzu kuru.